Hareketimizi de yaptık.
Totemi var. Yanan bir tane. Nerede ama?
Nereden anladın?
Jeneratörü bıra- bırakınca geri, geri gidiyor jeneratör.
Allah Allah.
Tabii. Onu kırmamız lazım bulduğumuz yerde. Ghostface.
Şu izleyen abi. Ya senin yapacağın jeneratöre ben var ya.
Aynen. Çığlık. Abi kaçın buradan.
Aha. Lan önüne çıktım adamın ya.
İyi insan. Bırak, iyi ki önüne çıktım. Bana çıksaydı tek atacaktı.
Abi sesi soluğu yok ki adamın ya.
Aynen, görünmez geliyor. Etrafı izlemek gerekiyor ya.
Lan aç.
Bir anahtar lazım olabilir.
Şu an sandık açıyorum, bakalım bir şey çıkar oradan oğlum.
Bende var zaten.
Ne çıktı? Kırmızı anahtar. Bende anahtar var.
E, İyileştireyim mi? Full mü?
Olur.
Sessiz sessiz geliyor ya. Geldi geldi, kaç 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 kaç.
Aha.
İzliyor izliyor izliyor.
Gördüm gördüm.
Neyse bana doldurdu. Sana doldurmadı da seni gördü. İyi, bana geliyor.
Sende mi?
Aynen, ben de ben de sen devam et.
Ne güzel de geliyor sessiz sessiz. Hazır gelmişken şu gargaları da kovalayalım.
Tamam, tek atması bitti. İyi atlattım. Allah atlattım. Oh. Tam şerefsiz ya. Nasıl geldi?
Şu an aşırı derecede bir lagdayım ha.
Yine görünmez oldu. Dikkat.
Oo, of, bir lag var benden, anlatamam sana.
İşte çok doldum. İyi sana geldi.
Totemini de buldum.
Nerede? Aha gördüm seni. Tamam orada mı? Sen kaç, ben gidiyorum. İlk asılışın diyor. Her türlü şey yaparız.
Oo, adam ta nereden vurdu bana ya?
Eyvah yukarıya mı diyor?
Oğlum boşluğa astın lan beni.
Aynen. O ne öyle?
Bak bak bana bakıyor.
Abi çok duruyor.
E beni nasıl kurtaracağınız? Gördü seni.
Ay, satayım. Tek ben kaçıyorum.
Diğerleri jeneratör yapıyor.
İş beni de düşürdü.
O değil de.
Çocukları canları çok kötü. İş bitti de biz de bittik. Yan yanayız. Hiç fark edilir ama.
Bakalım bizi alacaklar mı, kaçacaklar mı? Ah, biri daha yakalandı.
Neyse. Kapa, kapa, kapağı gör, söyle bana direkt kapı açmamıza gerek. Al işte.
Kapağı,
John al git önce onu.
kapağı görürsem
Al işte ikiye düştün ya.
beni alamazsın ki, beni nasıl? Aha aldı. Aha.
Kaç abi kaç kaç.
Ama ben asılı asılı kaldım biliyor musun?
Hayda.
Tamam. Abi havada bildiğin asılı kaldım ya. Çok enteresan bir şey oldu.
Ben bu kadar bir şansımız var.
Şey geliyor. Bu arada kapağı da göremiyoruz. Ha nereye kaçtı?
Da
Ha doldursan gelirim, seni bulamaz orada herhalde.
beni bulamadı. Ben çok enteresan, hiç yani tahmin edemeyeceği bir yere gittim.
Aynen. Dur geliyorum. Sen doldur. İyileşir söyleyeceğim de tekrar iyileşemeyiz ki. Gerek yok iyileşmeye. Direkt abi aşağı gelsem bilmiyorum.
Tamam mı?
Ama kapağı lazım ya da kapıyı açıp da çıkmamız lazım. Bilmiyorum ya. Aha kapak burada, yanında binanın
Seni göremiyorum abi.
çıkış tahta kapı. Gel arkan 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 kapının önüne. Tahta kapının önüne.
Seni seni göremiyorum ben. Ben de arkadaşlarını gör diye bir perk yok. Yok.
Abi yanındayım ya. Ya demin yanındaydın. Seni kaldırdığım yer.
Yanında.
Seni kaldırdığım yer. Çabuk ol. Acele gel. Haklı. Risk etmeyelim.
Ne oluyor lan?
Pusmuştur şimdi kapının önünde pusmuştur.
E, o da iyiymiş ha. Kaç, göte bala şansa kaçtık hadi hadi bakalım. Herkes kaçtı herhalde değil mi?
Yani.
Eşya alındı. Bir anahtar daha çaldım oyundan. Aynen herkes kaçmış.
Hı.
Tebrik ediyorum.